Evet değerli arkadaşlar, şimdi Bursa'da Panorama bin üç yüz yirmi altı Müzesi'ndeyiz. Evet, Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemleri ve daha önceki Bizans dönemleri e, Bursa'sının görsellerle desteklendiği bir müze. Panorama bin üç yüz yirmi altı Müzesi'ne girdik.
Evet, buyurun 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 lütfen.
Evet, Panorama bin üç yüz.
Biraz hızlı.
Gülten Hanım, siz mi anlatacaksınız?
Yani burada ses biraz akustik, burada pek duyulmuyor ama ben size anlatabilirim isterseniz.
Yani, he. Ya ben çekmek istiyorum da.
Video mu çekeceksiniz?
Evet.
Şimdi burası, buradan başlayalım.
Nereden başlayayım?
Burası Bursa Kalesi'dir.
Evet.
Bizans devri Bursa'sını görüyoruz biz burada ve Bursa'nın fetih gününü gösterir bize.
Şu tam karşımız Tophane mi? Şimdiki Tophane mi?
Şöyle, şimdi Tophane'ye gelmeden önce bakın açık bir kapımız var bizim tam karşıda.
Evet.
Saltanat Kapısı, bir diğer ismiyle Fetih Kapısı olarak geçiyor. Bizans halkı dışarıya doğru çıkar, şehri terk ediyorlar ve obalarda Osmanlı halkı giriş yapıyor. Bursa burada fethedilmiş ama kan dökülmeden alınmış Bursa. Şimdi biz burada Fetih Müzesi diyoruz ama herhangi bir savaş ortamına tanıklık edemiyoruz. Bunun en büyük sebebi de nedir? Kan dökülmeden teslim alındığından dolayı. Bakın askerler orada hazır bekler, Osmanlı askerleri, ama burada savaşa gerek kalmıyor. Savaşa gerek kalmamasının sebebi de karşıda Orhan Gazi'nin otağı, Orhan Gazi'nin çadırını görüyoruz. Bakın Orhan Gazi tahtında oturur bir vaziyette ve önünde mor pelerinde biri var, gördük mü?
Evet.
Kırmızı ve mor pelerinde.
Evet.
O kale tekbiridir. Kalenin anahtarını burada Orhan Gazi'ye teslim ettiğinden dolayı Bursa'da savaşa gerek kalmıyor. Şimdi Bursa alındıktan sonra Orhan Gazi'ye burada çok büyük bir iş düşüyor. Nedir bu iş? Şöyle çevirelim. Bakın karşıda bir kalemiz var.
Evet.
Şurası. Bu kalemin ismi Balaban Kalesi, Balaban Hisarı.
Evet, evet.
Bu kaleye çıkar Osman Gazi, yanına oğlu Orhan Gazi alarak vasiyet ediyor. Ey oğul, ölmeden evvel Bursa'yı sen alırsan beni şu gümüş gibi parlayan kümbetin altına göm diyor. Bakın karşıda gri kümbetli bir yapı var, gördük mü?
Pardon, o
Orası, evet, burası Bizans devrinde Bizans Manastırı'nın olduğu bir yer ama kümbetin üstü.
en üstteki mi? Şurası.
Şurada kalıyor. Bakın şurası.
Şurası.
Evet. Gümüşlü Kümbet olarak geçer. Bizans devrinde orası bir manastır. Gümüşlü Manastır olarak geçiyor. Vasiyeti gereği bu manastırın yıkılmasını, kendisine bir türbe yapılmasını istiyor. Yani günümüzün tophanesi. Ama o dönemin Gümüşlü Manastır.
Of, evet evet.
Tophane dediğimiz alan bu kalenin arka tarafı.
Ben benzettim orayı da, evet.
Aynen, kalenin arka tarafı. Şimdi burada bir sofralar kuruluyor. Bir şenlik ortamı var. Alt taraflarda bakın, e, obalardan gelen Osmanlı kadınları burada bir sofralar hazırlıyor. Sofra düzeni. Bu hadi Bursa alındı, biz bunu şereflendirelim, bunu kutlayalım adı altında değil. Orhan Gazi Bursa'yı aldıktan sonra bir ferman buyuruyor ve diyor ki gitmek isteyen varsa Gemlik Körfezi üzerinden Bizans'ın başkenti olan Konstantinopolis'e sizleri göndereceğim diyor. Bakın bunlar şehri terk etmek üzere yola çıkan Bizanslar ama kalmak isteyen varsa huzur içinde burada kalabilirler diyor. Buradaki hazırlanan sofra, hazırlanan yemekler de şehri terk etmek üzere yola çıkan Bizanslılar için hazırlanmıştır.
Yolluk veriliyor.
Aynen yolluk, yani gülerek uğurluyorlar onları.
Evet.
Hiçbir şekilde kimseye bir zarar olmuyor. Şimdi geçmişten günümüze Bursa dedik. Sütun başlıklarını görüyoruz biz burada. Krallıklar döneminden kalma aşağıda taban mozaiklerini görüyoruz ama bunlar orijinal değil dediğimiz gibi. Bunlar hani imitasyondur.
Ya mozaikler orijinal değil.
Tabii orijinalleri arkeoloji müzelerinde oluyor. Kronolojik sırayı gösteren bir müzedir burası. Şimdi karşıda bir çınar ağacımız var.
Evet, İnkaya çınarı.
İnkaya Çınarı. Ee, Osman Gazi'nin rüyasında görüp de Osmanlı'nın o müjdelendiği çınar ağacının olduğu bu çınar ağacı rivayet ediliyor. Bakın önünde iki kişi muhabbet ediyor. Bastonlu yaşlıca birisi var. Kim o? Ahi Teşkilatı'nın lideri. Şeyh Edebali'dir, Bileciklidir kendisi. Önünde Osman Gazi'ye fezler veriyor, Osman Gazi'ye dersler veriyor. Karşı tarafa geçtiğimizde obaları görüyoruz. Yörükleri görüyoruz. Hatta bir yörük çadırının kuruluş örneği var burada. Yani obalarda yaşam. Ama Bursa alındıktan sonra insanlar yavaş yavaş zaten Bursa'ya geliyor. Karşı taraf pazar yeri, ticarethane, ticaretin döndüğü yer. Bakın develerle kervanlar geliyor karşıdan ticaret yapmak üzere. Karşımızdaki yükseltimizde zaten Uludağ etekleri. Hatta şöyle, evet, karşıdaki Balaban Kalesi.
Şu Bala, Balaban Kalesi miydi?
Osman Gazi'nin hayattayken aldığı son kaledir, son fethettiği kaledir. Şöyle dağ yamaçlarına baktığımızda, dağ eteklerine baktığımızda irili ufaklı böyle bir yapılar görüyoruz. Onlar da evet manastırlardır.
Kilise, kilise gördüm orada bir tane.
Çünkü Uludağ'ın eski ismi Keşiş Dağı olarak geçiyordu. Hristiyanlığın yasak olduğu dönemlerde insanlar ibadetlerini gizli saklı yerlerde yapmak durumundaydı. Hala da günümüzde oradaki manastırlar mevcut. Roma lahitleri var yine sütunun arka tarafında. Bizans sütun başlıklarını görüyoruz burada. Lahit dediğimiz gibi yine arka tarafında kalıyor sütunların.
Evet.
Hangi sahnenin önüne yaklaşırsanız o sahnenin ses efekti gelir size bu arada.
Gülten Hanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ben şöyle biraz daha çekeyim.
Evet değerli arkadaşlar, Bursa'nın Osmanlı ve öncesi dönemlerini anlatan görsellerin sergilendiği Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzesi'ndeyiz.
Ama şey gibi değil mi ya, böyle hani kendini atmosferi çok güzel.
Hasan Hocam'ın sesi içeriden geliyor. Evet, oba çadırı kuruluyor. Tarihi inkaya çınarı.
Ama savaşa gerek Almıyor. Bakın orada bir sofra düzeni var.
Rehberimizin söylediği gibi burada Orhan Gazi'nin, Orhan Bey'in otağı, otağı çadırı. Ee, Orhan Bey oturuyor. Bizans tekfuru şehrin anahtarını Orhan Bey'e teslim ediyor. Anlaşmalı olarak Bursa Orhan Bey'e teslim ediliyor. Burada da kimseye zarar vermeden isteyenler şehri terk edebilir, İstanbul'a gidebilir deniliyor. Şurada e, atlarla ya da üst tarafta yaya olarak şehri terk eden insanlar görülüyor. Evet, şurası da bugün Tophane olan Saat Kulesi'nin olduğu ve Osman Gazi'nin türbesinin bulunduğu yer. Bizans döneminin eski Bursa'sı. Evet, bu kıyafetler Diriliş Ertuğrul ve Osman neydi e, filmlerinden Muhteşem Yüzyıl'ın hediye edilen kıyafetler.
Kuruluş Osman.
Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzesi'nde sergileniyor. Ve bir de bu tarafa geçeyim. Ertuğrul Bey'in börkü. Bunlar Ertuğrul Bey'in börkü. Bunlar da bayanların kıyafetleri.